Hindistan'dayız. Motosikletle dolap taşıyorlar gördüğünüz gibi. <laughs> Ne oldu lan dolap öyle? Evet, hazırsa çekiyorum. üç, iki, bir, let's go. Haydi ee, kızım. Bu Facebook da iyice bozdu. Anam ayağım. Oğlum niye dikkat etmiyorsunuz? Adam gibi koysanıza şunu yerine. Kemal abi ambulans çağıralım mı?
İyiyim, sen bak işine.
Ne ambulansı oğlum? Allah'tan sıyırdı vallahi. Oh. Efsane bir şarkı dinlemeye hazır mısınız? Oh. Eşime güveniyorum. Evet, çek kaka. Sen de gönder kaka. Rövaşata görsün. Görsünüz. Aşkım sana bir şey diyeyim mi?
Hı?
Efsane görünüyorsun vallahi, çok tatlısın.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Bir fotoğrafını çek müsaade. Bak kendi haline bir bak Allah aşkına ya. Şu güzelliğe bir bak bak.
Canım benim. Bakayım.
Bak bak. Oğlum. Kaç tane içtin oğlum sen lan? Lan oğlum yengenin çantasını ıslat. Şöyle sirkele. Sirke. Allah seni bildiği gibi etsen. Çok hızlandık oğlum, durabilecek miyiz? Ayıp ediyorsun kaka. Görüşürüz. Lan ne yapıyorsun? Evet, düğünümüzde davul şov başladı sonunda. <laughs> Lan amcayı tutun. Ee, pardon gençler, müsaadenizle fren tutmuyor da. Ne lan böyle fren tutmuyor? Allah'ım.
Size yeni aldığım kırmızı botumu göstereceğim. Bakın. Çok güzel. Şöyle bileğe kadar. Allah'ım.
Bak kanka, eve iguana aldım. Nasıl? Çok tatlı değil mi?
İguana mı aldın Allah Allah.
He, çok tatlı.
Anam bu da ne lan, içime kaçtı.
Oğlum futboldan anlamadığı için kaleye geçirdiler ama. Oğlum bırak şu uçakla ilgilenmeyi. Topa bak top. Hey, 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 hey.
Paracıklar.
İşte bu. Çok zenginiz oğlum.
Para zenginiz.
<laughs> Çok zenginiz. Lan!
Ne oldu abi ya?
Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum parayı da çaktın lan.
Nasıl?
Niye yırttın parayı?
Ama yırtmayacaksın demedik ki.
O kadar da zengin değiliz. Gerizekalı mısın sen? Kıran kırana bir mücadele Kamuran önde götürüyor. Kamuran'cım.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Yavaş Kamuran'cım, ne yaptın?
Sevgili takipçilerim, sırf şu manzara için trenle yolculuğu tercih ettik. Görüyorsunuz. Mükemmel.
Lan! Bakın. iPhone on dört. beş yüz altmış kilometre geldik bu deniz için.
Hadi kızım. At da amca görsün hedefi nasıl on ikiden vurduğunu. Yapıştır.
Defansın arkasına uzun bir top. Flavio çıktı kalesinden. Flavio. Aman Allah'ım. Zencefilio golün adı sayın seyirci. Yok artık. Hay Allah'ım, çok mu sıcak oldu ne? Ee, dur şunu çıkarayım ben.
Ne yapıyorsun? Oh, pardon birader.
Kemal'cim sıkı tutun, çukura gireceğiz.
Tamam kanka merak etme sen. Anam.
Lan ne yaptın?
Ay babacım.
Eyvah eyvah dur geldim. Bir dakika bekle.
Anam.
Anam.
Ay, babacım.
Bir şey oldu mu? İyi misin oğlum?
Sonunda indim kanka. Ay gülme lan. Duramıyorum.
Anam.
Lan gülme. Toprağın içinde kaldım, kurtar beni.
İşte benim bir tanem geliyor aslanım benim be. Gurur duyuyorum seninle, helal olsun sana. Şu pozlara bak, pozlara, helal koçum. Lan ağaca dikkat. Ağaca dikkat.
Ha iyiyim Müjgancığım, ne olsun. Çocuklar mı? Ha, çocuklar da bahçede eğleniyor. Oğlum dikkat edin.
Hay Allah'ım, düşmüşüz acemilerin peşine. Ne var orada acaba ya? Bir tane köprü geçsenize. Bak ya. Ne var acaba burada? Niye geçemiyorsunuz? Hep geniş köprü işte. Allah Allah, şöyle geç. Anam. Şov başlıyor. Evet sevgili takipçilerim, internetten satın aldığımız pizza alma cihazımızı deniyoruz. Bakalım çalışıyor mu? Ee, evet.
Kaç tane tuttum demiştin kanka?
Ee, bir tane. Ee, dur göster.
Göstersene kanka. Lan kaçtı balık kaçtı.
Oğlum bırakın şu Kemal'le uğraşmayı ya.
Hadi Kemal hadi.
Allah Allah. Sen bakma onlara.
Uçuyoruz Kemal, hadi oğlum.
Yap şunu. Yap hareketini. Oh be, sonunda birazcık dinlenebileceğim. Bakayım mesaj attım, kızlar geri dönmüş mü bana D M'den. Anam. Evet, son olarak bu ürünümüz muhteşem bir ürün. Izgara tadında dumansız, kokusuz bir yemek yemek istiyorsanız görüyorsunuz muhteşem bir kapağı var. Bunun en büyük özelliği ise kırılmaması. Bunu hemen şöyle deniyoruz. Ee, hadi oğlum bırak şov yapmayı, atla artık. Ama erken yaptın o hareketi. Uçta yapacaktın. Uç, uca, uca doğru git. Heh, orada yapacak. Burada yap. O...
Hazır mısın aşkım? Eyvah eyvah eyvah, çok özür dilerim aşkım, iyi misin?
Başardım. İlk seferde başardım. Hem de ilk seferde.
Evet, kaykaylarımızı aldık. Kankamla pazar kayması yapıyoruz. Kanka hızlı gidiyorsun. Biraz yavaşla istersen.
Sen kaydetmeye devam et.
Kanka ana.
Oy.
Dikkat et, yerler çok kaygan.
Tamam geliyorum. Allah'ım. Şomazlı Kemal.
Aşkım benim ne suçum var ya, bana niye kızıyorsun Allah?
Konuşma Kemal.
Evet, şimdi seni böyle alalım. Çık yukarı. Derin bir nefes al, gözlerini kapat. Arkadaşların seninle biliyorsun. Bize güvenmeni istiyorum, tamam mı? Ne olursa olsun bize güven. Biz seni asla düşürmeyeceğiz. Ve gözlerini kapat, relax ol. Bize güvenmen çok önemli, anlıyorsun değil mi? Geriye doğru sayıyorum. Bir, iki, üç. Lan! Ne oldu bir tanem sana?
Oraya çarptım.
Zıpladın da mı çarptın?
Hı hı.
Göster bakayım.
Burada böyle duruyordum.
Oğlum orada, orada değil.
Böyle zıpladım.
Allah. Niye burada göstermiyorsun?
LeBron James'ten mükemmel bir fake. Müthiş bir sonuç.
<laughs> Aşkım çok eğlendi çok. <laughs> Bir daha yap, bir daha. Sakın sakın oğlum sakın. Eyvah eyvah. D yüz karayolunda bahçe şemsiyesiyle görülen kimliği belirlenemeyen kişinin nereden yola çıktığı ortaya çıktı sayın seyirciler. Bu görüntüler Bağcılar'da kaydedildi.
Sonra da çırptığımız yumurtalarımızı yavaşça böyle usulca döküyoruz tavamıza. Tık.
Merhaba canım kızım. Ce
Oh my God! What? Oh my God! Oh wow!
Kızım niye kap...
Sen de geç öbür taraftan yardım et babana, öyle durma.
Tamam dur.
Şöyle dikkatli geç.
Şuradan.
Geç.
Biz şu... Allah'ım. Hadi koçum beni başarabilirsin.
Mükemmel bir basket.
Bravo sana.
Süpersin oğlum.
<laughs>
Başardın. Harika üçlüktü.
Pozları kes.
Başardın. Bravo.
<laughs> Kemal amca burada kurduğumuz platforma çıktı. Sırt üstü balıklama atlayacağım dedi, bakalım. Nasıl bir atlayış bizi bekliyor? Ben de kameraya çekiyorum. Canlı yayındayız arkadaşlar. Eğer bu videoya dört yüz like gelirse Kemal amcanın atlayışları devam edecek. Hadi Kemal amca. Sen Kemal abiye şaka yapacak bak şimdi bak. <laughs> Balık tuttuğunu zannediyor Kemal amca. <laughs> Kemal amca. Bak bak Hasan yaptı. Sonunda geldik be evimize, evim, evim, güzel evim.
Kaç kere dedim ben size.
Kapıyı açın oğlum, gelin gel. Ay, oğlum açsana. <laughs>